Evet, geldik soru otuza. Burada ufak bir düzeltme yaptım ben, çok minik. Şuradaki birinci yargıyı attım. Çok konuşulacak bir şey değil. Kitabınızda da varsa üstünü karalayın. Hani çok konuşulacak, burada konuşulacak bir kavram değil o. Şimdi ne demiş bakalım. Aynı kalınlıktaki metallerden oluşturulmuş X Y diyapazonlarına X'in çatal uzunluğu Y'den fazladır. Hmm. Aynı ortamdaki, bak artık bunları hep yakalıyorsun değil mi? Bu diyapazonlara bir çubukla vurularak oluşturulan seslerin genlik, frekans, sürat niceliklerinin hangileri kesinlikle farklıdır demiş. Şimdi bir tane diyapazonumuz var. Atıyorum şöyle olsun. Diğeri atıyorum şöyle olsun. Ben konu anlatımda diyapazon anlatırken orada şöyle bir cümle var. Çatal uzunluğu azaldıkça frekansınız arkadaşlar artıyor. Tamam mı? Çatal uzunluğu azaldıkça frekansınız artıyor. O yüzden bunların kesinlikle frekanslarının farklı olduğunu söyleyebiliriz. Bu farklı. Aynı ortamda olduğu için e, bu seslerin süratleri aynı olacaktır. Çünkü ortam aynı. Hep aynı şeye bak her soruda. Genlik ise bu sizin bu diyapozları vurduğunuz çubukla alakalı bir şey. Yani ne kadar sert vurursanız, ne kadar hızlı vurursanız, yani ne kadar güçlü vurursanız diyeyim hani daha basit bir e, tabirle daha şiddetli sesler elde edersiniz. Bu o yüzden çubukla vurmayla alakalıdır. Neyin ne olduğu belli değildir. Buna kesinlikle aynıdır, farklıdır demek doğru olmaz. O yüzden kesinlikle farklı olan yalnız üç. Dediğim gibi şuradaki birinci yargıyı atın. Çok konuşulacak bir kavram değil, fazladan olmuş. Ben diğer baskıda düzeltirim onu. Şimdi ultrason cihazının yüksek frekanslı ses dalgası yani uç kısmında piezo kristalleri vardır. Arkadaşlar kitapta bununla ilgili birkaç tane örnek de var aslında. Hop, kuş ötmeye başladı. Uzun zamandır duymuyorduk. Tamam, susturdum şimdi. Ağzını bağladım diyormuşum. Yok ya, diğer odaya aldım. Heh. Ne diyorduk? İşte piezo kristalleri vardır diyor. Bu piezo kristallerinde kitapta bazı örnekler var M E P kitabında. Yani Google'a bile yazsanız gelecektir. iki üç tane minik örnek var. Hani gelebilir. Birazcık e, şey olsun, bilginiz olsun. Elektronik tartı ile ilgiliydi sanırsam. Burada konuşuluyordu bunlarla ilgili. Tamam. Bu kristaller elektrik gelince titreşerek ses dalgası üretiyor. Hastanın ultrasonu çekilirken bu ses dalgalarının vücudunda farklı yoğunluğa sahip ortamlarda farklı hızlarla ilerliyor. Tamam. Buna göre ultrason cihazı ses dalgaları ile vücudumuzda görüntü elde ederken sesin hangilerinden yararlanılır özelliklerinden demiş. Şimdi zaten tanımda ne diyor? Farklı yoğunluğa sahip ortamda farklı hızlarla ilerlediği için birinci doğru. Sonuçta bir e, havada üretilen bu ses dalgaları insan vücuduna giriyor ve yoğunluğu farklı dokularda ilerliyor ve farklı hızla ilerlemesi bunun çalışmasında etkili. Bu doğrudur.
Aynı anda yansıma ve iletim. Şimdi şöyle bir durum var. Şu doku olsun. Kabataslak. İşte şurada bir kemik olsun. İşte bu kemiğe çarptığında bir yansıma yapacak. Bir kısmı iletilecek. Bu tür olaylar var. Bunlardan dolayı ses dalgalarının yansıma ve iletim özelliğinden yararlanıyoruz. Hatta hani bu balıkların, sürü balıklarının bulunmasına diyorduk ya, hani sonar cihazları vardı, işte ses dalgaları gidip geliyor aslında vesaire. O tür olaylarda aynı anda yansıma ve iletim olayından biz yararlanıyoruz. Farklı frekanstaki ses dalgalarının farklı hızla ilerlemesi. Bununla alakalı bir şey yok. Yani farklı frekanstaki ses dalgalarının farklı hızla ilerlemesi. Yani biz hız arttıkça frekans artıyor falan demiyorduk. Bu kaynağa bağlı bir şey. Burada hani biz ses dalgasının hızını değiştirmiyoruz. Hani farklı frekans burada alakasız bir şey bu. Sadece sizi şaşırtmak için konulmuş bir şık bu. Tamam. Gel şimdi otuz ikiye. Aynı ortamda çalınan farklı iki, farklı iki müzik aletinden hmm, farklı müzik, iki müzik aletinden çıkan seslerle ilgili diyor. Aynı ortam dediği için patlatıyorsun, hızları, yayılma hızları eşittir, aynıdır. Şiddetleri kesinlikle aynıdır veya farklıdır diyemeyiz. Yani bu müzik aletinin cinsine göre değişir. Hani gelip de e, bu müzik aletinden atıyorum biri flüttür. Çok sessiz çalarsın. Yani sessizden kastım şiddeti daha azdır ama diğer arkadaşım bateri çalıyordur. Yeri göğü inletiyordur. Burada şiddetleri hakkında kesinlikle aynıdır diyemeyiz. Frekans, yani bu tabii kaynağa bağlı ama hani e, bir şekilde sonuçta gitar olsun, şu olsun, e, frekanslarını aynı da yapabiliriz, farklı da yapabiliriz. Hani zaten farklı iki müzik aleti deyince hani kaynakların farklı olduğunu söyleyip frekansları farklıdır direkt yüzde yüz demek doğru değil ama hani bir şekilde aynı da yapılabilir ama kesinlikle dediği için hani bunu da yorumlamak pek kolay değil. O yüzden yanıt yalnız bir olacak. Hatta aynı frekanstaki e, müzik alet, aynı frekansta bazı sesleri ayırt etmenize yarayan tanım neydi? Tınıydı mesela gibi. Bu soruyu her yerde görürsün. Tüm kitaplarda vardır. üç, dört, beşte de vardır. Parafta da vardır. Limit'te de, Nihat Bilgin'de de, bende de, Karaağaç'ta da, her yerde bu soru vardır. Bunu şeyde çalıyorlar arkadaşlar, caz konserlerinde. Bir gün şöyle pandemi <laughs> biterse giderseniz görürsünüz orada. Şimdi diyor ki orkestra çanı olarak bilinen ksilofon farklı uzunluktaki farklı uzunluktaki aynı cins çubuklara tokmakla vurularak ses elde edilen bir çalgı. Yukarıdaki şekilde verilen bir ve yedi numaralı parçalara vurulduğunda bir numaralı parça ve yedi numaralı parça.
Frekanslar, dalga boyları, cart çurt diyor. Şimdi hatırlıyor musun? Ben sana bir vurma var burada. Ee, şişe örnekleri vermiştim. Şişede su ne kadar fazlaysa demiştim. Sen buna vurduğun zaman, bir tokmakla bir şeyle vurduğun zaman frekans neydi? Azdı. Diğer şişeye göre mesela. Yani burada madde miktarıyla aslında ters orantılı. Madde miktarınız artarsa, yani muhatap olduğunuz madde miktarı artıyorsa frekansınız azalıyor. Burada bir numaralı çubuk yedi numaralı çubuktan uzun olduğu için kütlesinin daha fazla olduğunu söylersin. Yani daha büyük bir kütleyle muhatap oluyorsun. Burada frekans atıyorum iki F ise buradaki frekans beş F olacaktır. Yani bir numaralı çubuktan çıkan sesin frekansı en yüksektir diyor. Hayır, en düşük olacak. Bu yanlış. yedi numaralı çubuktan çıkan sesin dalga boyu en düşüktür diyor. Şimdi burada frekans beş F. Şunu bir yazalım. Hız aynı. Hızda bir değişiklik yok. Frekans daha büyükse dalga boyu daha küçüktür. Yani burada dalga boyu en düşük yedide. Dalga boyu en düşüktür diyor. Bu doğrudur. bir numaralı çubuğa daha sert vurularak yedi numaralı çubuğun frekansı elde edilebilir diyor. Şimdi bir numaralı çubuğa daha sert vurarak siz frekans elde edemezsiniz. Bu genliği değiştirir, şiddeti değiştirecektir. Hani burada sert vurmanız, yavaş vurmanız sizin frekans hakkında, yani frekansı değiştirme, eşitleme şansınız diye bir olay yok. Burada sadece genliği, şiddeti değiştirmenize yarar. O yüzden bu olmayacak. Benim yazılarım niye geç geliyor? Hı. Yani bu genliğe alakadar eder vurma şiddetiniz. O yüzden yanıt yalnız iki olacak. Burası da bitti. Gel şimdi diğer taraftan şu dört soruyu da yapıp artık bu konuya veda edelim. Ben anladığını düşünüyorum. Çok zor sorular değildir. Güzeldir. Özellikle otuz üç gelebilecek bir sorudur. Tamam. Hadi bakalım.